Selam dostlar, ben Serdar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir mobil oyunla daha karşınızdayım. Her gün farklı bir oyunla karşınıza gelmeye devam ediyorum. Bugünkü oyunumuzun grafikleri çok güzel. Online olarak oynanıyor ve rekabetçi bir oyun. Kloot Arena'dan bahsediyorum. Yeni çıkan bir oyun dostlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten bu oyunu seveceksiniz ve izlerken de eğleneceksiniz. Bu serinin her gün farklı bir oyun serisinin devam etmesi için lütfen beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir de ufak bir ricam var. Girişleri böyle çok uzatmak istemiyorum ama 100.000 aboneye çok az kaldı dostlar. Kanalı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız 100.000 abone plaketine çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi oyuna geçelim. Şimdi dostlar, gördüğünüz gibi parlayan bir top ve onun kafasında bir maske görüyorsunuz. Biz bunları kontrol ediyoruz. Burada farklı maskeler mevcut. Ben bu maskeleri de size göstereceğim. Benim mesela şu an bu maskeyi alabilmem için azıcık daha uğraşmam lazım. Farklı maskeleri şöyle gösterebilirim size, bakın. Benim şu an şöyle de bir maskem var. Çok tatlı. Böyle de bir maskem var. Bu da çok tatlı. Ama şimdi galiba bunları elde edemiyorum diye biliyorum. Ayrıca bir de skinler var dostlar. Bunları bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bunları elde etmek için bakın bu diyor ki Instagram'dan, bu diyor TikTok'tan paylaş ya da buradakileri bir şekilde bul. Gerçekten sağlam bir oyun. Özellikle tasarımını çok beğendim. Kor çeşitliliği var mı bilmiyorum ama bu korun rengini de değiştirebiliyorsunuz. Bakın çok tatlı renkler. Ben şu mor rengi daha çok sevdim. Battle Mask'i bunu alabiliyor muyum? Yok. Sadece deneyebiliyorum. Şunu deneyeyim mi? Bak bu oyunda amacınız ne biliyor musunuz? Mesela böyle gidiyorsunuz, gittikçe gücünüz doluyor, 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 doluyor. Şöyle vuruyorsunuz. Her maskenin ayrı bir özelliği var. Bu mesela şöyle lazer gibi bir şey atıyor. Gördünüz mü? Bazısının da patlama özelliği var. Amacınız rakibinizin toplarını düşürmek. Hemen gelin gerçek bir maça girelim. Orada size net bir şekilde daha iyi bir şekilde anlatırım. Oyunda bildiğiniz rank sistemi de var dostlar. Lig sistemi oluyor bunun adı bu oyunda. Onu da göstereceğim size. Şimdi bir tane rakip bulsun. O rakiple bir eşleşelim. Size ne demek istediğimi göstereceğim. Çünkü oyun gerçekten grafiksel anlamda da çok iyi. Ve ben şu an emülatörden oynuyorum. Emülatörle de uyumlu. Zaten mobil emülatör arasında bu oyunu oynarken hiçbir fark yok dostlar. Bakın başlıyoruz. Şimdi en yüksek skoru elde eden kazanır. Bunu bir bilardo olarak düşünün dostlar ama grafikleri çok daha iyi bir bilardo. İlk ben mi başlıyorum? Yukarıda barlarımız olacak dostlar. Başlıyoruz. Geliyoruz bak şimdi. Geldim. Tam burada patlayacağım. Bir tane kill aldım ama salak gibi kendiminkini de patlattım. O yüzden skor 1-1 oldu. Benim maskemin özelliği patlaması. Şimdi rakip oynayacak. Benim toplarıma saldıracak dostlar. Morlar benim, maviler onun topları. Bakalım nasıl oynayacak. Yani ilk round benden her türlü daha güzel oynayacağı kesin. Ben çünkü çok kötü oynadım.
Onun da patlama maskesi var. O benden de kötü oynadı. Ama fark etmiyor. Adam yerine ben zaten bir kere alıverdiğim için. Şimdi ben şu tarafa gideceğim. Onu bir şöyle bir ateşe sallayacağım. Dur dur, kendim gitmedim. Son anda kendime bakın. Ta ucunda bıraktım. Ölmedim ama 7 canım vardı. Şimdi ben onun gördüğünüz gibi 3 topu kaldı. Benim hala 4 topum var. Bildiğiniz bilardo ya. Ama çok daha zevklisi. Maskelerin farklı özellikleri olması güzel. Eşitlendik. 3'e 3. Eşitlendik, tamam. Çözeceğiz abi. Ben onun biraz daha şuna yine hasar vereceğim. Patlatırım diye düşündüm, patlatamadım. Yani şuraya sokarım demiştim, sokamadım. O ne yapacak? O kesin sokar ama. Yani ben biraz kötü oynadım ama bakalım. Önündekini vurur gibime geliyor. Yani onu patlatacak, şuna doğru ittirecek mi desem ittirmedi. O da çok iyi oynamadı. O da çok iyi oynamadı. Oyunun seslendirmeleri falan mükemmel. 2-2'yiz lan hala. İlk yarı bitti, ikinci yarıya geçtik şu an. Yani toplarımız sıfırlandı. Şimdi abi ben şununla başlayacağım. Ama ilk o başlıyor galiba. Hadi. Tüh be, adam güzel oynadı. Adam güzel oynadı. Ben şimdi ne yapayım? İki topu da orada. Bak. Bakalım. Şu ortalarından vurmaya çalışacağım. Bir tanesini aldım garanti. Çok güzel. Benimkinin biri gitti. Neden öyle oldu? Ben kendiminkini mi düşürdüm yanlışlıkla? Anlamadım ama adam şu an top olarak benim önüme geçti. O da soktu kesin onu da. Sokamadı ama kill aldı. İki topum kaldı. Ay ben böyle şansım. Çok kötü oynadım ya. Abi şurada temiz bir kill var. Oradaki temiz kill'i almam gerekiyordu. Şu fırından uzaklaştırıyorum milleti. Alabilir mi ki bir kill? Çok dibimden patlarsa 5-4 şu an. Hadi abi ya. 2 hamle hakkımız kaldı bakın. Şuradaki hamle sayımız da bu. 2 olarak gösteriyor size. İnşallah patlatamaz. Patlattı ama. Aa, çok kötü oynadı. Gücünü ayarlayamadı bakın. Sağ üstteki gücünü ayarlayamadı. Ben bunu her türlü yedim şimdi. Gel buraya. Bak gücüm daha yüksek. Çok güzel. Tertemiz bir kill oldu. 5-5. Yine beraber yalnız ha. Bu maç berabere bitme var mı hiç bilmiyorum. Daha önce hiç berabere kalmadım. Uzatma verdi. Nasıl olacak şimdi? 2 atış. En çok kill alan kazanacak mı anlamadım. Abi ama onunla başlattın ya. Topları o da atacak şimdi. Şu ortaya bir koysa. Hadi lan hadi lan.
Çok güzel yaptı. Hiçbir kill alamadı. Çünkü çok yanlış oynadı. Bak ben şimdi nasıl oynayacağım. Taktiği izleyin. Taktiği şimdi izleyin. Bak. Çok yanlış oynadı. İzle şimdi taktiği izle. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Gücümü topladım ya. Ben de salak gibi oynadım. <laughs> Ama yapmak istediğim bu değildi. Erken bastım. Bırakınca patlıyor. 266 puan aldı. Abi yok böyle bir şey ya. Kaybettim ya. Ama benim salaklığımdan kaybettim. Ben orada gidip gerçekten patlatabilseydim. Şöyle bir lig sistemi de var dostlar. Bronze diye gidiyor. Daha sonra bakın Silver Lig varmış. Güzel ama gördüğünüz gibi sarıyor. Shop'a girerseniz Türk lirası usulü satış yaptıklarını görüyorsunuz dostlar. Da şu an buna ne alınıyor onu da bilmiyorum. Pay to win mi onu da bilmiyorum. League Battle. Ranked. Ben şu an onu oynuyorum. O seçili, onu oynuyorum. Bir dakika dur. Topun rengi bana uğursuzluk getirdi dostlar. Ben bir topun rengini değiştireyim abi. Bu sefer sarı top alacağım. Bana uğursuzluk getirdi. Burada başka hiçbir şeyim yok. Değiştiremiyorum. Bir sarı topla bir oynayalım. Videonun hatırına bu maçı çok temiz alacağım. İzleyin şimdi. Oha, adamın rage'i benden daha fazla. Ama onun da patlama galiba yine. Bu maçı sizin hatırınıza bakın çok güzel oynayacağım. Çok akıllı hamleler yapacağım ve alacağım. Yani bu tarz mobil oyunların artması dileğiyle siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın dostlar. Kim başlıyor? Ben başlıyorum. Güzel. Kırmızılara bir hasar vermek istiyorsam şu taraftan gidelim. Aldım mı kill? Aldım. Kendi toplarım sağlam mı? Sağlam. Güzel başladım. Kendi toplarımı da dağıttım. Yani tek tek avlamak zorunda kalacak. Alamadı. Mükemmel. Şimdi gel koçum bakalım. Neredeyiz biz şimdi? Şuradan ikisini bir alabilir miyim? Hadi onu da alsam çok güzel olacaktı ya. Ama güzel oynadım. Sadece erken basıyorum. Ona kızıyorum. Aldı lan. Aldı adam. Sinirim bozdu. Ben de şunu uçuracağım direkt. Ya da şunu. Şunu uçuracağım. Şunu zaten nasıl olsa bir şekilde alırım. Gücüm fullken onu direkt alırım zaten. O power'ımı yükselttiğim sürece tek diyorum abi. Sorun yok. 3-1 öndeyim. Son hamlesi var. Yani iki tane birden alması lazım. Onu da alamadı salak. İlk yarıyı 3-1 önde kapattım. Uzatmalara bile gitmeyecek maç. İzleyin abi. Uzatmalara bile gitmeyecek. O başlıyor. Ben olsam onun yerinde şu sarıların oradan girerdim. Nasıl bir mantık bu? Çok kötü oynadım be. Gerçekten çok kötü oynadın.
Ben de çok kötü oynadım. Ama o kill'i alacağıma emindim. O kill'i alacağıma emindim. Amacım farklıydı yine ama yine çok kötü. Adam çok salakça oynadı ya. Oğlum yaklaşıp oynasana mal. Bak şimdi. Şuraya gel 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 gel. Kesin garanti kill. Garanti double kill. Double kill konuşamadım. Ama çok sağlam aldım. Ben kazandım bu maçı ya. Bu diğeri gibi dişli çıkmadı. Bitti abicim, izle. Şimdi seni orada bir patlatayım da. Bak şimdi aklım bir başına gelsin mi? Öyle bir patlattım ki ölüsü sekti, ölüsü. Videonun altına güzel bir bitiriş yaptık dostlar. Şimdi bakalım yeni bir şeyler elde etmiş miyiz ona bakalım. Şimdi şu maskeme girdim. Custom diyorum, tamam mı? Burada ne yapıyor? Ha, upgrade edebiliyormuşum bunu. Çok güzel. Param da varmış. Upgrade edelim abi çünkü bu güzel bir maske. Ayrıyeten bakın dostlar, Friendly Fight diye bir olay geldi. Bu Friendly Fight nasıl bir şey oluyor bilmiyorum ama galiba arkadaşlarımızla kavga edebildiğimiz, yani arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bir yer. Mesela burada create deyip yaratabiliyorsunuz. Join deyip direkt kodunu yazarak da girebiliyorsunuz. Yani arkadaşlarınızla da eğlenceli vakitler geçirebileceğiniz enfes bir oyun diyebilirim. Mutlaka gidin bir göz atın. Telefondan da emülatörden de oynayabilirsiniz. Ve 100.000 aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olup bildirimleri açarak bana destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.